Merhabalar, ben Pınar. Kanalımın ilk videosu ile karşınızdayım. Yılbaşı için görmüş olduğunuz bu duvar dekorasyonunu hazırladım. Aynı zamanda aydınlatma için kullanabileceğim güzel bir çalışma oldu. Yapımı oldukça basit. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdiden keyifli seyirler. Ben kar tanesi yapımı için kırık beyaz renginde orta kalınlıkta bir pamuklu ip tercih ettim. Elimde fazladan anahtarlık halkası vardı. Yaklaşık 2 santim çapında onu kullandım. 10 adet de 45 santimlik ipleri kestim, hazırladım. Eğer halkanız daha büyük olursa onun üzerine ikişer adet ekleyerek de sayıyı arttırabilirsiniz. 45 santimlik ipi ortadan ikiye katlıyoruz. Daha sonra halkanın içerisinden geçirip kalan ipleri de oluşturduğumuz halkadan geçiriyoruz. Bu şekilde diğer ipleri de takmaya devam ediyoruz. Daha sonra ikişerli ipleri bir araya getiriyoruz. En sağdaki ipi diğer iki ipin üzerine yerleştiriyoruz ve en soldakini alıp diğer üç ipin altından geçiriyoruz. İpleri sıktıktan sonra soldakini bu sefer diğer iki ipin üzerine koyup sağdakini üç ipin altından geçiriyoruz ve bu şekilde kare düğümünü tamamlamış oluyoruz. Aynı şekilde diğer ipleri de kare düğüm atarak oluşturuyoruz. Daha sonra oluşan bu dörderli iplerden ikişer tanesini bir araya getiriyoruz ve benzer şekilde kare düğümünü oluşturuyoruz.
Birinci kare düğümünü tamamladıktan sonra ikinci kare düğümüne geçiyoruz. Fakat burada tam olarak sıkmıyoruz. Yaklaşık 2 parmaklık bir aralık bırakarak kare düğümünü oluşturuyoruz. Düğümü iyice sıktıktan sonra ortadaki iki ipi tutarak düğümü yukarı doğru kaydırıyoruz ve bu şekilde diğer ipleri de tamamlıyoruz. Kalan ipleri ise yaklaşık 2 santimlik pay bırakarak kesiyoruz. Sonrasında tarakla iyice tarayarak makasla uçlarını düzeltiyoruz. Böylelikle kar tanesini bitirmiş oluyoruz. Baston şekeri yapımı için iç kısmına kalın bir ip kullandım. Dışına da canlı bir renk tercih ettim. İskeleti için yaklaşık 15 santimlik bir tel kullandım ama sizde tel yoksa bir ataç da kullanabilirsiniz. Kalın ipi 15 santim uzunluğunda ayarlayarak 4 kat haline getirdim ve kestim. İçerisine teli yerleştirdim ve diğer ipi de yaklaşık 2 santimlik pay bırakarak doladım. Bitiş kısmında da 2 santimlik pay bırakarak ipi kestim. Daha sonra ipin sökülmemesi için gördüğünüz gibi tığ ile iplerin arasından geçirdim.
Ve son olarak beyaz yaklaşık 100 santimlik uzunluğunda bir ip kullandım. Bu ipi bir kısımdan düğün atarak etrafına çapraz olacak şekilde doladım. Ve dönüşte de yine çarpı oluşmasını sağlayarak dolamaya devam ettim. Ve en uca geldiğimde de arkada bırakmış olduğum iple düğüm atarak kestim. Böylelikle baston şekerini bitirmiş olduk. Çam ağacı yapımında yaklaşık 45 cm uzunluğunda gövdesi için ip kestim ve bunu ahşap boncuktan tığ ile geçirdim. Ağacı tamamlamak için yaklaşık 15 cm uzunluğunda 28 adet ip kestim. Gövde ipimin üzerine ağırlığı koyduktan sonra diğer ipleri ikiye katlayarak birbiri içerisinden geçirip düğüm attım ve bu şekilde bütün ipleri tamamladım. Daha sonra göz kararı çapraz bir ölçü aldım ve makasımla fazla olan ipleri kestim. Ardından tarayarak ipleri açtım. Ve tekrar makasla düzeltme yaptım. Ağaca renk katmak için yaklaşık 12 cm uzunluğunda kurdele kestim ve fiyonk oluşturarak ağacımı tamamladım. Daha sonra bu ürünlerden farklı renklerde birer adet daha hazırladım. Dekorasyonumun aydınlatma kısmı için orta boyutta bir kavanoz ve kınnap ipi kullandım. Çember için yaklaşık 25 cm uzunluğunda ip kestim ve üzerine ağırlık yerleştirdim. Hazırlamış olduğum 70 cm uzunluğundaki 6 adet ipi gördüğünüz gibi çemberden geçirdim.
Daha sonra ikişerli oluşan bu iplerden birer tanesini alarak yaklaşık 2 cm mesafe bırakıp düğüm attım. Daha sonra kavanozumu ortalayarak yerleştirdim ve düğüm atarak iki turda tamamladım. Daha sonra kalan ipleri yukarıda bir araya getirerek iyice sıktım ve ip yardımıyla sabitledim. Kavanozumu tamamlamak için ipi silikon yardımıyla kavanozun etrafına yapıştırıyorum. Daha sonra sabitlemiş olduğum ipleri makas yardımıyla kesiyorum. Kavanozumu sabitlemek için ipi yaklaşık olarak 60 cm uzunluğunda kesiyorum. Dengede durması için ipi sabitliyorum ve ona denk gelen karşı tarafa da diğer ipin ucunu bağlayarak düğüm atıyorum. Kavanozlarımı hazırladıktan sonra süslemek için içerlerine küçük çam kozalakları atıyorum. Aydınlatma için gerçek mumdan ziyade ben bu pille çalışan mumları tercih ettim ve gerçekten çok hoş durdu. Hazırladığım süsleri asmak için bu ağaç dalını kullandım. Süsleri de asmak için misina ipi kullandım ve bu şekilde çok estetik durdu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.